Geçmişe yönelik travmatik bazı duyguları ya da olayları bilinçaltı hemen bulmak istemeyebilir. Reddedebilir. Silmiş olabilir. Sadece duyguya odaklanmak adına illa olayı da bulmak zorunda değilsiniz. Beşer yıl, beşer yıl hayatınızda geriye gidin. Bu çalışmayı lütfen yapın. Kendinize bu çalışmayı, bu sadece bağımlılık, bağımlılıklar için değil bu arada. Her türlü bilinçaltı kodlarınızı bulmak için de bu çalışma muazzam bir çalışmadır. Ben bu çalışmayı e, süre vermeyeceğim ama çok uzun bir süre yaptım. Sadece sonuçta en nihayetinde şunu söyleyeyim. Çoğu travmatik durumdaki kodlarımı ve duygularımı bu çalışmada buldum ve sonrasında tabii ki dönüşmeme, dönüştürmeme sebep oldu.
Yaptım. Örnek mesela kaybetme korkum.
Hı hı.
Dedim ki benim burada bir travmam mı var?
Hı hı.
Ne oluyor da hani kaybetme korkusu? Sonra gözümü kapadım. Çocukluğumda bir sahne aklıma geldi. Annem babamla kavga ettiğinde hep şey dermiş. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Üst katta da babaannem otururdu. Ben her seferinde korkuyla babaannemin yanına gidermişim. Babaanne ne olur gel, annem gidiyor.
Evet.
Annem bizi bırakacak diye ben ağlardım. O travma aklıma gelince bana birileri hayatıma girdiğinde onlara böyle sıkı sıkı tutunuyorum. Bağımlı bir ilişki geliştiriyorum. Çünkü o gidecek ve beni bırakacak. Bak ilk anneden duymuşum. Beni bırakacak, yalnız kalacağım, yani annesiz kalacağım. Duygum tetikleniyormuş sürekli. Bir baktım işte o beş yıllık çalışmayı yaptığımda her dönemde karşıma çıkmış yani. Yakın bir arkadaşta da çıkmış, sevgilide de çıkmış. Ee, o yüzden evet etkili bir çalışma.
Evet, çok etkili. Bir şeyi fark edeceğiz. Hocamın dediği gibi o defterin orası açık kalacak. Bir şeylerin ta- şey tekrarlandığını, bazı olayların, bazı duyguların, bazı travmaların tekrar tekrar aynı şeyleri hissettiğinizi, yaşadığınızı veya benzer kişilerle karşılaştığınızı, iş yerinde, akraba, eş, dost, aynı tarzda size davranan kişiler, aynı karakter. Yavaş yavaş bunları fark etmeye başlayacaksınız işte.
Sen bulmadığın için hep aynı ayna geliyor önüne.
Evet.
Yani
Burada amacımız zaten oradaki o altta yatan kodları bulmak tamamen. Yoksa evet tekrar tekrar olayları düşündüğümüzde onları yineliyoruz. Bilinçaltı zaten burada hani çocuk gibi.
şahit olarak bakalım bir de hani böyle duyguya girmeden dışarıdan film izler gibi.
Heh. Evet. Sadece kimler var, neler var, neler yaşıyoruz, neredeyiz? Çünkü e, hafıza öyle bir şey ki, yani daha doğrusu bilinçaltı öyle bir şey ki aslında hepsi kayıtlar orada.
Bütün kayıtlar orada. Ama tabii arada bir onun kapısını açmadığımız için, o bir yoklamadığımız için, o hatta e, Serpil Hocam'ın şöyle bir tabiri vardır. Çok severim ben onu. Üç katlı bir ev. Hani ilk katını çok kullanırız. İşte salonu, mutfağı vesairesi. İkinci katta yatak odası vardır. İşte yatmadan yatmaya çıkarız. Üçüncü kat ardiyedir, depodur ya da. E, oraya hep şeyler atarız, hani kullanmadıklarımız, eskiler vesaire. Ve oraya ne zaman gireriz? Belki üç yılda, beş yılda bir tozlanır. Ve orada bir şeyi koymuşuzdur, atıyorum. Şu hoparlörü oraya koymuşuzdur. Unutursun onu orada koyduğunu.
Ama binanın içindedir.
Ama bina orada. İşte bilinçaltı. Orada binanın içinde ama o. İşte bizim amacımız şu an ne yapıyoruz? O çatı katına çıkıyoruz. İşte oradaki hoparlörü buluyoruz. Ki onu çıkartalım. Çünkü bu, ay bu arada hoparlörün için kötü bir şey kullanıyorum şu an Sibel'cim, özür dilerim. Yani o hoparlörleri çıkarıyoruz. Amacımız o.
Ağırlık yapıyor.
Ya da dönüştürüyoruz. Bunu yenisi, yenisiyle dönüştürüyoruz. Bu eskiydi, sana zarar veriyordu bu. Biz bunu yerine yenisini koyuyoruz. Amaç o.